Cümleten merhaba arkadaşlar. Bendeniz Jekiyim. Sizlerle birlikte Seven Days to Die zorlu ve modlu serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet kıymetli dostlar, bugün yine büyük gün, ilk ayımız diyebiliriz hatta. İlk ayımız tam olmadı ama yirmi sekizinci gün, yani dördüncü kanlı ay gecemiz. Ee, bugünü şöyle verimli güzel bir şekilde değerlendirmeye çalışacağız. Bugün çöl içerisinde kanlı ayımızı geçirmeyi umuyorum ve bunun için baya baya bir hazırlık yaptık, yapıyoruz. Bir önceki bölüm tabii benim hırsımdan dolayı talihsiz bir an yaşadığımızı hatırlıyoruz. Ama onun hiç olmamış gibi varsayarsak, orada bir ahmaklık ettiğimizi düşünmezsek, hesaba katmazsak baya bir mermi topladık. Baya bir mühimmatımız var bu hususta. Zaten sağlık eşyalarımız her zaman hazır ve ekipmanlarımız da var. Şu sıralar, ha, kaldırım taşı. Bunlar üretilsin. Bunlar pek lazım olmayacak. dört yüz kırk üç tane beton küp olmuş. Çelik kapağımız, te-, dikenlerimiz, tuzaklarımız. Burada sürekli A P mermi, fişekler vesaire üretilmeye devam ediyor. Burada da bayağı bir beton var. Şu tabancayı da alayım. Ee, şu beton blokları da o bayağı var. Yeteri kadar, yeterinden fazla belki de var. Şimdi kıymetli dostlar, tabi buradaki hazırlıklar olurken ne oluyor, ne bitiyor? Şurada yirmi beş milimetre, e, mühimmatlardan üretiyoruz. Bunun silahı patlayıcılar da ileriki kısımlarda açılacak. Bunlar güzel şeyler olacak. Ben yalnız ne yaptım yanlışlıkla? Ha, stekleri doldurdum değil mi? Neyse dolsunlar, problem değil. üç stek dokuz milimetremiz var. Bir stek A P fişeğimiz, bir stek, e, normal fişeğimiz var. Buradaki arkadaş da tamam. Şimdi kıymetli dostlar, evet bayağı bir tabanca parçası toplamıştık hatırlıyorsanız. Bunları aldım, bir sürü, bir sürü silah parçamız da var zaten de. E, tier iki yani çelik, e, tabancalar yapmaya, üretmeye başlamıştık. Red Revolver'ı ilk başta denemiştik. Çok güzel bir silahtı. Şimdi, e, kırk beş kırk dört kalibre kullanan, oyunun vanilla kırk dört kalibresini kullanan ilk silahımız. O bizim şeyimizde duruyor. İçeride duruyor. Bunlar eritile dursun mu? Neyse dursun şimdilik. Şöyle eritilsin. Şu demirleri de bir yandan alayım da elimi sıkı tutmaya, hızlı tutmaya çalışacağım. Bu Double Barrel Shotgun'ın ikinci, şey beşinci seviyesini yaptık. Bir önceki bölümde shotgunlarımızdan bunların ikisini kullanmıştık. Ee, bu shotgun'ımız bekleyecek tabi. Bunun hem A P mühimmatı hem de normal pompalı fişek mühimmatı üzerimizde mevcut. Hiç de fena olmayan yirmi sekiz nokta dört yani iki yüz seksen dört hasarı var. Bundan memnunuz. dokuz milimetre kullanan full modladığım Uzi Submachine Gun Uzi yaptık. Tier iki silah bu arada kendisi. yetmiş bir nokta dört vuruyor. kırk beş kalibre kullanan Mac ile verilen, e, hasar da aynı. Tier bir olmasına rağmen Mac aynı hasar veriyordu ama kalibre farkı var işte.
dokuz milimetre mühimmatla bunu yapmak güzel. Hem de çok seri bir atışı var. Çok dengeli bir akışı var. E, Six Sauer, e, bu orijinalinde elli altı, e, tabi vuruyor. Modladığımız zaman muhtemelen tabi Uzi'den daha fazla, e, atış yapacak. Daha fazla hasar vuracak. Bunu önceki serimizde olmasına rağmen denememiştim. E, askeri bir silah. Şuradan şurayı açabilirsem. Heh. Bu arkadaşı da modlayalım. E, Compressed Barrel, e, kendisine üç tane mod takabiliyoruz yanlış hatırlamıyorsam. Tambur şarjör de yanımızda bulunsun da. E, bunu alalım. Bakalım. Aa, bu tier dört olduğu için dört tane mod alıyor. E, keyfimize göre hangisi olursa bunları hepsini koyduk. seksen bir nokta dokuz, seksen iki diyelim vuruyor. E, bu sayede dört tane mod olsa bile daha fazla vuruyor Uzi Submachine Gun'dan. E, o yüzden biz şu iki tane A P fişeğini atıyoruz. Hatta şöyle yapalım. Çok fazla dokuz milimetre high power mühimmatımız var. High power'ları da bu arkadaşlar üzerinde deneyelim. yüz elli altıya çıktı. Fazla bir şey fark etmedi aslında şu Six Sauer ile. Ama bu Uzi ile, Uzi ile de pek fazla bir şey değişmedi. Neyse, yanımıza alalım bu arkadaşların becerilerini bir görelim bakalım dokuz milimetre ile. Peki bugün ne yapacağız? Bugün şöyle bir şey yapacağız. Sabah erken vakit olduğu için, em, aslında aklımda bir plan vardı, onu yapsam mı diyorum da yok. Bizi uğraştırıcı olur. Ya hazır çölde kuruyorsak, e, şeylerimizi, kanlayımızı gidelim çölde görev yapalım diyecektim de. He. Aslında çölde görev yapmak yerine Tüccar Hook. Bakalım. Tüccar Hook çok uzak değil. iki nokta dört kilometre aslında. Tüccar Hook'tan mı gitsek görev yapsak ya? Ama daha çöle möle gideceğiz. Neyse bir bakalım dur. Yakıtını, gazını doldurduk. İçeride bunu attık. Hop. Gidelim. Tüccar Rek'ten görev alalım. Şam. Bağırma adamın asabını bozma. Ben biraz oyunun sesini kısayım yalnız. Çok yüksek geliyor bana da. Şöyle. Yok elliye kadar değil de. Silahlar kuvvetli. Sağlam ses çıkartıyor. Şarjör uzatıcı modda yirmi beş tane mühimmat taşıyor üzerinde. Güzel. Aslında bunu iki x'e takabilirmişiz de Uzi'ye taktım.
Good morning, my ass.
Tüccar Rek hala dördüncü kalite görevler mi vereceksin?
If I said good, then it might be a good.
beş tane görev var. dördü gece. Enerji sağlama. N D C Checkpoint bir.
Change my mind if you do something. Well, don't just stand there with your thumb up your ass.
Buna gittik mi? Bu N D C checkpointleri sıra sıra bir sürü var biliyorsunuz kıymetli dostlar.
Go do the goddamn job.
O yüzden bu N D C checkpointler de yolda giderken de yağmala diye işaretlemiştik. Güzel mermi çıkıyor aslında. O yüzden bir gidelim yapalım bakalım.
Ee, bize güzel mermi verecek mi? Bu da bir nokta iki kilometre uzaklıkta. Buna gideceğim ve Tüccar Hug'a giderim, orada görev yaparım. Neyse. Hadi gidelim. Motorumuz da hızlı. Bir an önce, e, varalım. Yapabildiğimiz kadar görev yapalım. Bu arada erkenden bitirmeye başlayalım ki hazırlığımız erkenden olsun. Sonradan, e, kal-, böyle apışıp kalmayalım. Gerçi şunu da yapabilirdik. Giderdik, hazırlığımızı, her şeyimizi bitirirdik. E, sonra göreve yapardık kalan zamanda. Mantıklı olabilirdi. Bir gidelim gelelim, öyle yaparız olmadı. Şurada da aloe vera yaprağı topla challenge'ı tamamlanmış. Diğerleri de bitmek üzere. Bakalım yapabildiğimizi yapacağız. Şu kar ekipmanını yaparsam pamuk zırhı üretim kiti aslında çok ucuzmuş da ha. Onu yaparsam güzel bir challenge ödülü verecek. Bir de bal mı kaldı şurada? Bir tanecik de bal bulursam. Tamam. Bunları yapalım. Challenge'lar da bitmiş olsun. N D C Checkpoint bir. Hmm. Umarım burası girmediğimiz bir bölgedir diyecektim. Oyun drop yedi. Ee, evet girmediğimiz bir bölge ama sanki bir önceki bölüm k-, burayı yol üzeri yağmalamıştık. Bunun bir benzerini. Aa, yalnız maymuncuğumuz yok. Şey, evet. Maymuncuğumuz yoksa mandalımız var. Hazır mıyız? Are we ready? Şu sandviç de şey vermiyor. Neyse, önemli değil. Hop. Hop. Gelin bakalım. Bakalım Uzi nasılmış? Hop. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Güzel. Eh. Fena değil işte. Gel gel buraya doğru. Artık hep vahşi zombiler çıkıyor. Hmm. Güzel silah aslında, çok sekmiyor. Çok da seri ateş ediyor ama hasarını beğenmedim. Şimdiden onu söyleyebilirim. Çok fazla bir hasarı yok. Polis arabası, açalım içerisini. High power'lar. iki x dürbün modu. Bak demiştim. İnsanın kalbi temiz olacak ya. Ee, seri atış modu yerine takabiliriz. Oha. Bu da çok çok görgüsüz gibi duruyor ya. Neyse, problem değil. Şu araçlarda bakalım ne var. Kitap. Bunlar. Bir de böyle dandik şeyler işte. Bu ne arıyor? Neyse, gelsin bakalım. Şimdi askeri palet. Bunları da bir araştıralım. Fazlalarını motora atarız. Ne var? Şimdi senin normal fişeklerini deneyeceğim. Bir de A P'leri deneyeceğim. Bakalım ne yapacaksın. Evet, başlatalım o halde görevimizi. Şu arkadaşlar, bunlar yenilenmiyor. Tamam. Daha, e, aslında mantıklı olmuş. Bu arkadaşlar, herkes göreve hazır. Shotgun'ımızı bir deneyelim bakalım. İş yapıyor mu?
Biraz mesafeli olduğu için tek atmamış olabilir. Şu an ikisini de öldürdü. Güzel. Hasarı fena değil. Hasarı güzel. Ama iki, e, ağızlı olduğu için çoklu düşmanlarda, özellikle radyasyonluysa muhtemelen yetersiz olacaktır. Göreceğiz işlevini. E, pompalı için kullanacağımız güzel bir <laughs> O P silahımız var yalnız. Vuramadım. Headshot vuracağım diye. Güzel. Bayağı bir uyanan var. Şöyle bir sıkıştırmaya çalışsınlar beni bakalım. Oo. Bakayım. Pek bir etkisi yokmuş sana. Bu arkadaşa A P'nin mühimmatıyla sıkalım. A P mühimmatıyla. Gel. Bu zaten her halükarda tek atar. Biliyorum onu. Kafasına vurmadığım halde böyle. Kafasına vur. Uuu. Dur bir kız. Terbiyesizlik yapma. Şu Meat Boy deniyoruz. Lan oğlum. Güzel. Enfeksiyon kapmışım. Çok da tın. Tamam, anlaşıldı. Şimdi Uzi ile devam edelim. Açın içeriği. İlla böyle mi dalak? Kumaş lazım zaten, bir şey olmaz. Güzel. Güzel. Hızlı şarjör değiştiriyor muyuz? Çok da hızlı sayılmaz. Güzel. Dengesi çok iyi silahın. Çok dengeli bir silah. Allah var. Ama, e, işte çok hasarı kuvvetli değil. Çok hızlı mermi sıktığı için bu dezavantajını absorbe ediyor aslında. Şimdi gelelim Six Hauser. Yok, sen high power kullanma. Sen normal dokuz milimetre devam. High power kullanırsam tabancayı kullandırtırırım. Buraları temizledik. Şurada şişe. Okey. Burada bu ne oğlum? Koskoca yemek yığının içerisinden konserve armut ve krizantem mi çıktı? Bu mudur yani? Sizin vizyonunuz bu mu? Ya yok mu şöyle mega ezme avize ağacının içeceği içeceği şöyle güzel bir şey çıksın ya. Suratıma suratıma şu jeneratörün de dumanı üflüyor. Okey. Arabanın içerisinden bizlere ne çıkıyor? Yangın bantası birinci seviye. Bak bu bile güzel yani. Uuu, askeri paletler. Okey. Düz mermiler. Artık bunlardan bizde yığınlarca var. Çok uzun bir süre mühimmat problemimizin olacağını düşünmüyorum. Buralar kilitliymiş. Bize kilitli söker mi? Kilitli. Şimdi burası da da kilitli. Hadi bakalım bu. Kıralım bir şunu.
Maymuncukla açmadan daha hızlı kırdı. Tabii. Ah, double barrel shotgun. Bu shotgunlara karşı bir oyunun şeyi var herhalde. Albenisi var. Oo, son loot var burada. Oha! Bunlar kim lan? Siz dışarıdan mı hariç dahil oldunuz? E, herkes beraber uyansın, kalksın, gelsin. Six Hauser'ın ha- hasarı güzelmiş bu arada. Yalnız seri bir silah değil. Ağır ateş ediyor. Sanki uf, çok güzel ipe dizdi. dokuz milimetre kullanan bir Deagle gibi. Öyle bir silah. Hadi buradakiler de uyansın. Herkesi uyandırıyorum. Herkes toplansın. Buradakiler de kalksın. Sen de kalk. Burada kim var? Buradakiler de kalksın. Güzel güzel. Dengesi güzel. Atışı isabetli. Kafaya sağlam iş yapıyor. Çok iyi. Çok iyi. Dengesi çok güzel silahın. Normal zombilerin var ya, gözün yaşına bakmıyor. Güzel. Şu ganimet çantasında iki tane araba zımbırtısı kitabı. Aa, buralarda bir işimiz var mı? Yo, yat aşağı. Tamam, tamamen temizledik. Ama tamamen bakmadık. Tahta raflar. Yine bulanık su. Bulanık suyu severim ben ya. Şikayet ediyor gibi görünüyorum ama şikayetçi değilim. Çıkarsa çıksın. Dışarıda kim var? Dur oğlum. Seninle mi uğraşacağız bir de ya? En sevmediğim zombi. Artık sürüngenden bile daha çok sevmiyorum seni. Sürüngen en azından görünüyor. Sen hiç görünmüyorsun. Buralar temiz. Kahve makinesi. Bulanık su veriyor. Hadi şu çerçöple uğraşacak vaktimiz yok ya. Ama yine de uğraşıyorum değil mi? Hoşuma gidiyor arkadaş. Ee, shotgun. Şu şant çantalarımızda balyoz destanı. Vay. üç yüz doksan beş eski para çok iyi değil mi? Sağlam miktar. A P yedi altmış iki satılacaklar. Burada aslında bana artık lazım olacak bir şey yok. Çürük et de ihtiyacım yok. Kemik de ihtiyacım yok. Gelmişken alayım ama. Bir daha kafama takılmasın. Kamyon. Ne var sende kardeş? Buraya çıkartılacak ıvır zıvırlar var. Okey kardeş. Ee, başka? Aslına bakarsan kalmadı. Askeri raflar. Güzel. Oo, uçağımız da var. Sağlam mermi.
Askeri malzeme. Tabanca güzel. Silah parçası olarak kullanılır. Bunlar da hoş. Askeri malzemeler. H K U S P tabanca parçası bizim için hurdaya çıkıyor o yüzden. Pompalı parçası yığınla oldu. Pompalı craftında sorun çekmeyeceğiz. Kanabo. Dördüncü seviye normal beyzbol sopası. Güzel. Ee, bunu hurdaya çıkarsam yok. Tamir edip satalım bari. Modu da vardı yanlış hatırlamıyorsam. Yoksa da satarız öyle ya. Bakmadığım şu küçük sandıkta ne varmış? <laughs> Nagant. Ne haber kanka? Tabanca parçası oluyorsun sen bizim için. Tıbbi malzeme, antibiyotik var mı? Yok. Ee, problem değil. Şöyle üzerimiz doldu. U-, ıvır zıvırlar gelirse atacağım. Ee, bunları aldık. Kitap satılacak. Pop and Pills. Bir tane vitamin, vitam-, vitaminimiz var. Bir de kağıt. Evet, mühimmat yığını büyük. Çifte Dual Colt Navy Revolvers. Ee, evet, son seviyesi var senin bizde. Ee, güzel silahtın bu arada. Hurdaya çıkıyorsun. Tabanca parçası olarak bize dönüyorsun. Burayı kıralım bakalım. Aslında şununla kırsam nasıl olur? Benzinimiz yok ama. Güzel. Çok hızlı bir şekilde kırdık. Ee, pala. Şu anki termal katanamı palaya tercih etmem. Hurda. Alabildiğimizi alalım. Pala parçası çıktı zaten bundan da. Pekala. Buradaki işimiz sanırım bitti. O zaman çıkalım. Akıncı kıyafet ha? Hmm. Tamam. Evet. Sen de yat aşağı. Bu yeni silahlar hakkında şunu söyleyebilirim. Gayet güzel, temiz silahlar. Bak mesela. Hiç acımıyor. Gayet güzel, temiz silahlar. Kullanımı hoş silahlar. Tabancayı tahmin ettiğim gibi tabanca şu an bunun üçünün arasından benim favorim. Kesinlikle iş görür ama en iyisi mi? En iyisi değil. Şurada. Oh. Vuramadım, vuramadım, vurabilsem. Yani, e, Kanlı Ay'da tabanca bile bir işe yaramaz da. Ya ben yine işe yarar da o kadar da değil. E, ama görev yerlerinde tabanca iş görür. E, Uzi yine görev yerlerinde iş görür ama oyun başlangıcında fazla mermi yoksa özellikle tam bir mermi israfı. Shotgun, Shotgun beşinci seviye olduğu için herhalde fena değil. A P mermisi de zırhlı, e, vatandaşların içinden geçiyor. Güzel yani, o da kullanışlı. Erzak sandığı ne veriyorsun? beşinci seviye taş kürek mi? La oğlum yürü git. Menzilli mod paketi birinci seviye. Shotgun, yarı otomatik, namlusu kesik. Üretim, tabanca, bıçak sever ve yay. Neyse evimize gidelim. Tam bir çöp. Çöp oğlu çöp.
Bal toplam mücadelesi de tamamlandı. Hatta bu mücadeleyi tamamlayan balı da yerim. Oradan da şunu oh bitirmiş olduk. Bir bal daha çıktı. Çok iyi. Pekala sevgili Tüccar Rekt.
Good. I'd shake your hand, but I bet you got
Ne veriyorsun bize? Hmm, dövme çeliği alırım. Diğer challenge bitirme ödülü olarak da araç kitabı yerim yok ki. Tamam, yer açtık. Uuu, dördüncü seviye görevler bitti. Stal-, Stallion ve Hot Rod. Ve hatta on K dük hiç işime yaramaz, yakın dövüş. Ha, Stallion nasılmış ya? Dur bekle. Stallion. Stallion bu arkadaşlar. He. Bence yapmaya dene-, değer. Daha henüz kitabını okumadığımız için hatta şunları da okuyalım. dokuz kitap daha eksik. Bence buluruz. Hot Rod'ı da biliyorsunuz. Şu arkadaş. Bunun çeşit çeşit üretimleri var. Ya bunun yerine diğeri ya. Diğeri daha güzel.
you now that you did it.
Stallion paketi ver bakalım. Beşinci kademe görevler bir sonraki güne çok güzel denk geldi. Pekala şu Stallion Parts Bundle arkadaşı da açalım. Uuu, üç tane kitap. Stallion aksesuarları. Bakalım. Şasisini yapmamız gerekiyor. üç yüz tane dövme çelik falan. Oho, işimiz çok. Araç parçası paketi, içinden de bir tane motor çıktı. <laughs> Allah razı olsun. Şasiyi yaptık mı gerisi kolay zaten de. üç yüz çelik mekanik parça bant. Hepsini yaparız ya. Biraz evet pahalı ama yapamayacağımız bir şey değil. Şuradaki mermileri paket paket bir şeyleri aldık. Buradakiler de var. Şuradaki arkadaşlar da kapanabilir. Şimdi kıymetli dostlar, sizlere şöyle göstereyim burayı. Burası çelik, e, şeye upgrade edilmesine rağmen çelik sandığa içerisinde maalesef yer kalmadı. Şöyle biraz açmaya çalışacağım. Bu taret de çok gürültü yapıyor ama iş görüyor. Öncelikle şu güzelim katanayı bir koyalım. Delgi lazım olabiliyor. Delgiyi yanıma alacağım. Crowbar, e, delgi olduğu için lazım olmayabilir. O yüzden bunu içeri atacağım. Maymuncuk belki bir nebze, belki çelik balta bir nebze lazım olabilir. Bu arkadaşlara bugün kısa olsa da eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum. E, bunlarla işim bu kadardı. E, muhtemelen, e, Kanay'da da kullanmayacağım.